Ben aldım. Devlet kendini gösterir. Sen mi aldın? Ben aldım. Ben.
AFAD'ı. Bir projektör vermediler ha. Bir lamba.
Bana gelmiş diyor ki ısı termalında 4 tane canlı var diyor aşağıda. Kaç metre aşağıda diyor? 4 metre. Tamam alalım diyorum. Gösterin ben burayı sorumlusuyum diyorum. Mühendisi var mı? Yok. Bıçağın var mı? Ey kürekle. Ben 5 metre nasıl gireceğim buraya?
Bir kaldırım taşını zor kaldırırsın elini ya.
Şu an merdiven boşluğuna daha yeni girdim. Kokudan durulmuyor. Evet.
Bu enkazda mısın?
Evet efendim.
Yani Teknik personel yok.
Bu abim gelmiş.
Onu beceremiyoruz yani.
Halbuki bu bölgenin en büyük inşaat sektörü bizde değil mi? Makine parkı bizde.
Evet.
Mühendisi bizde.
Makine çok.
Çalışanı bizde.
Hayır, siz Neden haber?
ama organizasyon yok.
Başkanım beni aldı çıkartırken elimden çıkartıp kenara koyuyorlar beni.
Fotoğrafı kendi verecek. Ben çıkarttım.
Ben bilmem, Allah'a havale etmişim. Allah'a havale etmişim. Ben 4 tane kardeşim gitti. 4 tane. 4 tane ailem. Ama ben 3 tanesi çıkarttım, bir tanesi kaldı. Onun için çalışıyorum. O anda onu çalışırken öbürlerinden uğraşıyorum. Abimle yani yengelerim.
Abin, yengen ve çocukları.
Yengem, kızı, oğlunu çıkarttım. Şimdi abimi arıyorum.
Başkanım canlarımız yaşıyordu. Göz göre göre öldürdüler
Sağ bir bayan çıkardılar.
Çıkardılar mı?
Tabii sağ çıkardılar.
Bizimkinden de ses geliyor. Ses mi geliyor? Evet, ses geliyor.
Buradan ses geldi. O anda kalabalıklaştı orası. Sahipleri döndü o kalabalığa. Benim cenazemi sağ gördünüz. Kameraya çekim yapmaya geldiniz. Ben 4 gündür burada yalnızım ve çocuklar kendi tırnağıyla kazıyor burayı. 100 kişi toplandınız çekim için. Hepiniz buradan gidin. Eğer dedi bir tane kameranın açık olduğunu görürsem herkesi taşlarım.
Çok ciddi.
Yani ciddi bir psikolojik bir travma da geçiyor vatandaş.
Başkanım devlet sanki yok değil, devlet yok.
Yani sanki
Sanki yok. Yok yani.
Vinçle ilgili problem yaşadık. Şehre girdiğimizde, ben Adıyaman'a ilk girdiğimde Adıyaman'ın girişinde iş makineleri yatıyor durumda. Vinçler yatıyor durumda. Ya bunu görünce bir şok oldum. Yani tamam doğru. Biz devletten yardım bekliyoruz, dışarıdan yardım bekliyoruz ama ya Adıyaman halkı niye kendi iş makinelerini kullanamıyor?
Kamunun mu özelin mi bu iş?
Özelden bahsediyorum. Yani burada hani kamu olsun özel olsun bunun arayışında değiliz. Arkadaşlarıma sordum, dedim ya siz niye makinelerinizi çalıştırmıyorsunuz? Dostum dedi, biz makineleri çalıştıracağız ama belediyeden yakıt istedik diyor. Belediye bize yakıt tedariğiyle ilgili problem yaşattı. Bu anlamda biz makineleri kullanamadık. Esnaf arkadaşlarımızdan biri diyor ki saat 10.30'da valilikten beni arıyorlar, gelin açın da kazma kürek alalım. Ben de sinirlendim ya, bu saat olmuş, sabah saat 4'te deprem olmuş, saat akşam 10.30 olmuş, beni arıyorsun. Sinirlendik, o saate kadar bizden hani böyle bir talepte bulunmamaları. Kriz yönetilemedi burada.
Adam belediyeden gitmiş, binanın dışına bakmış. Bir analiz yok, herhangi bir şey yok. Binanın dışına bakmış, kahvede çay içmiş, sağlam raporu vermiş.
Yetkililerden
Yani bir analiz yok, bir şey yok. Bizi tekrar bu şeyleri mezara gömmeye çalışıyor.
Bize bir yardım eli uzatın.
Bizim size ricamız bunu dile getirmenizdir.
Çok zor durumdayız gerçekten.
Yani bu insanlar gerçekten mağdurdur. Burada esnaf yardım ediyor.
Ne yapacağımızı da biz de bilmiyoruz.
Bu çadırları başka bir yere taşıma niyeti var mı? Öyle bir şey
Söyledim ya, Silvan yoluna taşıma durumları var. O 4000 kişilik.
Çadır kent kuruyorlar. Orası hem soğuk hem dere yatağı olmaz yani. Evet.
Vallahi devlet daha bize bir tane odun getirmemiş ki odun yok.
Halk daha çok.
Komşularımız bize getiriyor başkanım.
Acil çadıra ihtiyaç var.
Çadır, bir de çadırın yer soğuk ya.
Yer soğuk ve çamur.
Oraya da şey gerekiyor. Bir izolasyon malzemesi.
Evet, Trafor gibi şey.
Gaziantep'te Baktık. Çadırlar yatıyor. Buz gibi beton üzerine çadır kurmuşlar. İnsanlar ya yatamıyoruz diyorlar gece. Şimdi bir kamyon çadırın içerisinde strafor değil de tam ideal bir malzeme bulmuşlar bizim arkadaşlar İstanbul'dan. Gönderdiler. Bugün de Islahiye'de depoya inmiş. Çadırın altında izolasyon malzemesi yani.
Çok güzel olur.
Böyle ağaç ızgara, üzerine de böyle sentetik bir izolasyon malzemesi. Üzerine rahat sıcacık yat yani.
Ben de içerideydim.
Ha, seni kurtardılar. Bir şey var mı? Elinde bir yaralanma falan mı?
Hayır, biraz. Biraz ayağım ağrıyor. Sıkıntı yok.
Çıkarırken kendisi de yanımızdaydı zaten başkanım.
Öyle mi?
Evet. Yani çok dik bir şekilde durdu.
Başın sağ olsun Kim var şimdi yakının tanıdık kim var?
Amcam var, dayım var.
Nerede onlar?
Onlar, amcam burada, dayım da mezarda. Annem orada. Anneme bakıyor.
Başın sağ olsun.
Cesetler daha enkaz altında duruyor. İnsanlar bir evde 5 kişi yaşıyor. 3'ü enkaz içinde. O çıkan ikisi eline bir kazma almış, onunla çıkartmaya çalışıyorlar.
Antakya'da yolun kenarında böyle battaniyelere sarılmış cenazeler bekliyor. Sahipleri başında. Hatta bir tanesinin babası cenazesi battaniye sarmış duruyor. Çocuk başında, babası cenazesi. Evet. Yol sordular. O da çocukcağız da yolu tarif ediyor. Şuraya dönün, şöyle yapın abi. Şu yol kapalı, buraya geçin diye.
Dün gittik.
Babası da orada sarılı duruyor yani.
Gittik eniştemi, bacımın kocası enkazdan kendimiz çıkarttık. Götürdük, yıkattık, defnettik. Yok yani bir tane Allah için oraya bir ne bir şey var. Başkanım sizden ricam çadır ya, çadır.
Şimdi,
Oraya 10 tane olsa, 20 tane olsa çadır ya.
Çadır da var. Türkiye'de battaniye de var.
Verin biz götürelim.
Türkiye dünyanın en büyük battaniye üreticilerinden birisi. Hepsi var ama var olan imkanların ihtiyaçla buluşturulması sıkıntılı.
Biz götürelim.
Bunların bir kısmı yollar tıkalı olduğu için, bir kısmı bu kadar büyük bir felakete kamu kuruluşları hazır değildi, o anlaşılıyor yani. 10 şehirde birden felaket olduğu zaman tıkandı kaldı iş yani maalesef. Bizzat yerinde ihtiyaçları tespit ediyoruz. Elimizden geldiğince bizim kendi temaslarımızla bu ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. İhtiyaçları duymayan, duyamayan, sesini duyuramayanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hem kamu kuruluşlarında hem de diğer sivil inisiyatifte bu ihtiyaçları karşılama çabasında kim varsa ihtiyaç sahipleriyle onları buluşturmaya çalışıyoruz. Arada o iletişim köprüsü görevini görmeye çalışıyoruz. Böyle yoğun bir gayret içerisindeyiz ama sadece biz değil, herkes yoğun bir gayret içerisinde. Gerçekten bu depremin yaralarını yine ağırlıklı olarak bu milletin kendisi saracak, öyle görünüyor.
İlk birkaç gün vatandaşlarımız kendi tırnaklarıyla, kendi elleriyle o enkazdan yakınlarını, komşularını çıkartmanın büyük gayreti içinde olmuşlar. Kimisini sağ kurtarmışlar, kimisini maalesef cenazesini çıkarmışlar. Ama özellikle ilk birkaç gün bu ilçelerde, köylerde kurtarma çabalarının ağırlıklı bir kısmı vatandaşlarımızın tamamen kendi imkanları çerçevesinde gerçekleşmiş. Bunu da yerinde gördük, dinledik herkesten. Acımız büyük, yaralar büyük ama milletçe birbirimize kenetlendiğimiz zaman, hep beraber omuz omuza çalıştığımız zaman bu güzel ülke, bu büyük ülke bu zorluğun üstesinden de gelecektir. Nice zorluk yaşadık bu topraklarda. Hep beraber bu ülkenin vatandaşı olan herkes, hepimiz biriz, beraberiz ruhuyla hareket ettikten sonra, herkes insan, herkes can ruhuyla hareket ettikten sonra inşallah bu zorlukları da aşacağız, aşarız. Bu ülkenin bu gücü var. Bu millet sağduyusu çok yüksek bir millet. Bu millet metanetli bir millet. Bu millet basiretli bir millet. Nasıl bundan önceki zorlukları, acıları hep beraber aştıysak bu zorlukları da inşallah aşacağız. Burada önemli olan herkesin birbiriyle konuşması. Özellikle kamu kuruluşlarının milleti dinlemesi, insanları dinlemesi, kamunun içine kapanmaması, tam tersine kucağını ve kulaklarını vatandaşa açması şu anda çok önemli. Başta da söylediğim gibi merkez hükümet birimleri, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, gönüllüler hep beraber çalışarak bu zorluğu aşmak durumundayız. Bunun başka bir çıkar yolu yok. İnşallah Allah memleketimizi böyle benzer acılardan korusun. Bir daha böyle bir büyük felaketi bu ülkeye, bu millete göstermesin diyorum.